elli beşinci sayfa üçüncü etkinlikteyiz arkadaşlar. üçüncü etkinlikte aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplayınız. Evet, burada metne göre cevaplamanız isteniyor. Yani herkes aynı cevapları vermek zorunda. Metnin dışına çıkamıyoruz bunlarda. Cevdet Bey'in Nazım Bey'e verdiği görev nedir? Yarın akşam gizlice Nusrat'la son yirmi altı mayını karanlık limanda kıyıya paralel olarak dikme görevi vermiştir diyoruz. iki. Nazım Bey göreviyle ilgili ne düşünüyor? Görevini yerine getirme kararlılığı içinde midir? Açıklayınız. Ne diyormuş Nazım Bey? Ne pahasına olursa olsun bu görevi hakkıyla ve eksiksiz yerine getirmesi gerektiğinin bilincindedir ve kararlılığı konusunda en ufak bir şüphesi bile yoktur. üç. Nazım Bey geminin komutanlığı için kimi seçmiştir? Tophaneli Yüzbaşı Hakkı Bey'i seçmiştir. dört. Yüzbaşı Hakkı Bey sağlık sorunu yaşamasına rağmen bu görevi neden kabul etmiştir? Cevap, ne kadar hasta olursa olsun böyle bir görevi vatan için ölümüne yol aça- açacak olsa bile üstlenmekten geri adım atmamıştır şeklinde olacak. Dördüncü etkinlik arkadaşlar, siz videoyu durdurup yazabilirsiniz. Çünkü yazı biraz fazla, ben hızlı gidiyorum. Dördüncü etkinlik A. Okuduğunuz metne bazı kelimeler sizce neden koyu yazılmış olabilir? E tabii ki dikkati çekmek için değil mi? Çünkü kahramanların akılda kalması amaçlanmış olabilir. Metinde koyu yazılan yerler genellikle özel isimlerdir. Bunlar dikkati çekmek içindir arkadaşlar. Onu da ekleyeyim, onu yazmamışız. Dikkati çekmek için. Evet, dikkati çekmek için genelde koyu ya da italik yazılır sevgili gençler. Bunu bilelim. B. Koyu yazılı yerlerin metne nasıl bir katkısı vardır? Açıklayınız. Metnin kahramanları olarak metindeki olayların kimin başında nasıl geçtiğini okurun daha iyi anlamasına katkısı olmaktadır. Evet, okurun daha iyi anlamasına katkısı olmaktadır. Dördüncü etkinliğimiz de böyle. Geçiyorum beşinci etkinliğe sevgili gençler. Beşinci etkinlikte olay, olayın geçtiği yer, kahramanlar, anlatıcı, olayın geçtiği zaman bizden isteniyor arkadaşlar. Bunları yazmamız isteniyor. altı Mart bin dokuz yüz on beş gecesinin olayı, geçtiği yer. Olay neymiş? Çanakkale Savaşı sırasında Boğaz'dan düşman gemilerinin geçmesini engellemek için Nusrat Mayın gemisiyle Boğaz'a yirmi altı mayının döşenmesi görevi ve bu görevin kim tarafından nasıl başarılı şekilde gerçekleştiğidir. Olayımız budur. Olayın zamanı bin dokuz yüz on beş Birinci Dünya Savaşı zamanları. Olayın geçtiği yer Çanakkale Boğazı, Akyarlar mevkisi, kahramanlar Cevdet Bey, Nafız Nazım Bey, Yüzbaşı Hakkı, Alman Yarbay Gel.
Anlatıcı, üçüncü tekil şahıs anlatıcı vardır. Olay yazarın ağzından anlatılmaktadır. Evet, üçüncü tekil şahıs yazarın ağzında anlatıyor. Altıncı etkinliğimizde arkadaşlar, aşağıdaki cümlelerde geçen eş sesli kelimeleri bularak örnekteki bir altını çiziniz. Burada vardı, vardı kelimesinin altı çizili. Burada yüz, yüz eş e, anlam, eş seslidir arkadaşlar. Yüzmek, insanın yüzü ve lira olarak yüz, yastığın yüzü, yani bir sürü yüz vardır, eş seslidir. Bağ, yüzün bağı, ayakkabı bağı değil mi? Bağ da eş sesli bir kelimedir. Ne diyor? Altı çizili kelimeleri yukarıda verilen anlamlarından farklı anlama gelecek şekilde cümle içerisinde kullanınız diyor. Ben onun güzel oyuncakları vardı. Burada limana vardı, ulaştı anlamında. Burada oyuncaklarının mevcut olması anlamında. Bağları iyi üzüm verdi. Evet, bağları iyi üzüm verdi. Denize dökülmesine bağlıydı. Yani denize dökülmesi ne bağlıydı ne demek? Yani e, bu olmadan olmaz anlamındadır. Burada ise bağ üzüm bağı, üzüm bahçesidir. Yüzerek karşıya geçti. Burada yüzmek arkadaşlar. Düşmanın yüzen kaleleri teker teker yan yatmaya başladı. Yüzer kalelerine gemiler sanırım. Yüzerek karşıya. Bunu farklı yazabiliriz. Ee, burada bir hata yapmışız. Hemen düzeltiyorum. Yüzerek dediğimiz zaman aynı anlamda kullanılıyor arkadaşlar. Ne diyelim? Yüzü çok güzeldi dersek olur arkadaşlar. Farklı anlamda kullanıldı. Eğer yüzerek dersek gemiyle, geminin yüzmesiyle aynı olur. Evet, bunu da bu şekilde düzelttik, tamamladık sevgili gençler. Evet, siz de aynen durdurarak bu şekilde yazabilirsiniz. elli beşinci sayfaydı bu değil mi? Evet, elli beşinci sayfayı bitirdik. Bir sonraki sayfada görüşelim. Var mı başka? Aa, evet, yedinci ve sekizinci etkinliklerimiz varmış. Bir sonraki sayfada görüşelim arkadaşlar. elli altıncı sayfa yedinci etkinlikteyiz arkadaşlar. Evet. yedinci etkinlik bizden metni okurken aldığınız notlardan yararlanarak metnin defterinize özetleyiniz. Yani metnin özetini defterinize yazınız diyor. Okurken aklınızda kalan ya da not aldığınız şeylerdir. Şu, şu kısa bir e, özet yazabilirsiniz şu şekilde. Çanakkale Savaşı sırasında Boğaz'dan düşman gemilerinin geçmesini engellemek için Nusrat Mayın gemisiyle Boğaz'a yirmi altı mayının döşenmesi görevi ve bu görevin kim tarafından nasıl başarılı şekilde gerçekleştirileceğidir.
Cevat Bey bu görev için Nazım Bey'i görevlendirir. O da yüzbaşı Hakkı'yı bulur. Başarılı şekilde mayınlar döşenir. Düşman gemileri abluka altındadır. Düşman gemileri boğazı geçemez ama yüzbaşı Hakkı da vatan için şehit olur. Evet, orada yüzbaşı Hakkı, Hakk'ın rahmetine kavuşur. Yedinci etkinliğimiz bu şekilde. Siz durdurup yazın arkadaşlar. Ben aşağı doğru sekizinci etkinliğe gidiyorum. Evet, sekizinci etkinlikte bizden şunları istiyor. Çanakkale adlı bir şiir var. Diyor ki altı Mart bin dokuz yüz on beş gecesi adlı metinle aşağıdaki Çanakkale şiirini biçim ve tür yönünden karşılaştırınız. altı Mart bin dokuz yüz on beş gecesi düz yazıdır arkadaşlar. Bu ise bir şiirdir. Çanakkale bir şiirdir. Hemen bakalım şöyle. dokuzuncu etkinlik de görünsün. Tür yönünden Çanakkale Şehitleri metni şiirdir. Oysa altı Mart bin dokuz yüz on beş gecesi metni düz yazıdır. Biçim yönünden Çanakkale şehitlerini dize ve kıtalardan oluşur, kafiyelidir. altı Mart bin dokuz yüz on beş gecesi ise paragraflardan oluşmaktadır. Yani meydana gelmektedir diyor. Dokuzuncu etkinlikte soruları, bu cümleleri aşağıda üç cümle verilmiş arkadaşlar. Cümleleri okuyarak soruları cevaplayınız diyor. A, B, C şeklinde. Son yirmi altı mayını adeta iri tesbih taneleri gibi dizilidir. A. Mayınlar e, tesbih tanelerine benzetilmiş. Ne diyor bakayım? Hangi cümlede bir varlık başka bir varlığa benzetilmiştir? Bu cümlede neye benzetilmiş? A, zaten okuduk arkadaşlar. Son yirmi altı mayın adeta iri tesbih taneleri gibi dizilidir derken mayınlar iri tesbih tanelerine benzetilmiştir. B seçeneği hangi cümlede bir işin olmasın başka bir işin olmasına bağlıdır? Eğer Nusrat gemisini odaklayarak tararsa her şey bitecekti. Taramazsa iş gerçekleşmeyecektir şeklinde. Evet, odaklayarak tararsa her şey bitecek. Taramazsa iş tarayıp taramamasına bağlı yani. C. Hangi cümlede bir durum olduğundan daha abartılı olarak verilmiştir? Yani abartı, mübalağa hangi cümlede var? Adeta ter muslukları, evet ter muslukları, ter musluk gibi akıyor diyor çok. Yani burada bir abartı var arkadaşlar. Ağılmaşçasına vücutları ıslandı. Terleme olayı çok abartılmıştır burada değil mi? Evet, terleme çok abartılmıştır. Ter tanecikleri muslukta akan suya benzetilmiştir burada. Evet, elli altıncı sayfada bitti sevgili gençler. Şöyle durdurup yazın. Bir sonraki sayfaya hızlıca gelin, bekliyorum.